Dünya yalan dostum, dünya yalan. Yalan olan şu dünyada var mı baki kalan? Mal da yalan, mülk de yalan. Var git biraz da sen oyalan diyor şair. Efendim, fani olan şu dünyanın özetini Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den daha iyi özetleyen hiç kimse yoktur kıymetli kardeşler. Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabenin ifadesiyle bir taziye yerinde bir çubuk alıp yere bir çizik çekti. Bu insandır dedi. Daha sonra onun yanına bir çizik daha çekti. Bu da emelleridir. İkisinin arasına bir çizik daha çekti. Bu ise ecelidir dedi. Ve buyurdular ki insanoğlu emellerine erişmeden bir anda eceli onu yakalayıverir. Kıymetli kardeşler, fani olan şu dünyada on yıllık, on beş yıllık, hatta yirmi beş yıllık emeller biriktiririz. Lakin o emellere erişmeden bir anda ecelimiz bizleri yakalayıverir. Mürşid-i Kamil'in bir tanesi müritlerini alır ve dağ bayır dolanmaya başlar, gezmeye başlar. Derken bir tane kabristanın önünden geçerler. Nasihat de odur ya, mürşit tutar, müritleriyle beraber kabristana girer ve bir mezarın başına gelip dururlar. Mürşit dönüp müritlerine ders mahiyetinde bir takım sorular sorar ve der ki, şu mezarda bulunan zat bugün dünyaya gönderilse, bugün bu zata bir şans daha verilse, ömür sermayesini tüketmiş olan şu adamı bir daha dünyaya gönderseler, ömrünü ne ile meşgul ederler? Müritlerin her biri bir şeyler söylerler. Biri der ki, bu adama bir şans daha verilse, bu alnını secdeden kaldırmazlar. Öteki, bu adama bir ömür daha bahşedilse, bu adam ömrünü cihatla geçirir der. Öteki ise ömrünü infak ederek geçirir der. Her birinden bir söz, bir amel duyar Mürşid-i Kamil. Daha sonra müritler mürşitlerine bakarak söyleyeceği sözleri merakla beklerler. Mürşid-i Kamil müritlerine dönerek der ki, bu adama bir şans daha verilmeyecek. Bu adam dünyaya gönderilmeyecek bir daha. Şu saymış olduğunuz amelleri siz yapın der. Çünkü sizin şansınız henüz varken, ömrünüz, ömür sermayeniz tükenmemişken şu saymış olduğunuz amelleri siz yapın. Yapın ki yarın pişman olmayasınız. Ömür sermayemiz her geçen saniye, her geçen dakika, her aldığımız nefeste tükenmektedir. Bu ömrü hakkıyla geçirebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.